Lord of the Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Yepyeni bir Minecraft bölümünde sizlerle birlikteyiz. En son abi burada bir kamp kurmuştuk kendimizce. Atımızı da evcilleştirmek üzere buraya koymuştuk ve ne yaptık abi? Gondor yayı yaptık bir tane. Daha sonra işte envanterimizi görüyorsunuz. Böyleydi abi. Bir tane Ranger Tunic deniyormuş. Tunic'ten yaptık. Şimdi ben bu atı evcilleştirdim. Şöyle göstereyim. Bu küçük alanda evcilleştirdim. Bir tane eğer koyalım, değil mi? Bir de neyimiz vardı bizim? Zırhımız vardı atlar için. Şöyle at abi, böyle mi koyacağım illa? Niye koyamıyorum? İlginç, koyamıyorum. Ha. At zırhını neden koyamadığımı anlamadım. Ama dur bakalım, bir aklıma bir şey geliyor ama burada değişik zırh şeyleri var. Yöntemleri var. Her crafting table'ın kendi zırhı var. Zırh yapmak için neye ihtiyacımız var? Elbette bunlardan ihtiyacımız, evet bundan vardı sanırım. 5 tane miydi? Ben gene de bir alayım 6-7 tane. Ama altın daha iyi değil miydi abi? Demirden daha iyiydi sanırsam. Neyse şimdilik kalsın. Evet. Şimdi böyleydi. Tamam. Buraya da ne koyuyorduk? Bundan mı koyuyorduk? Ha, unuttum ya. Unuttum. Neyse ya. O sıkıntı değil. Biz onu artık öyle kullanacağız. Bu arada bu işe yaramıyor mu gerçekten ya? Tuhaf. O kötü olmuş işte. Bunu bir ayar çekmek lazım. Şunu da şöyle halledelim, koyalım. Evet. Burayı bir ne yapalım? Çeki düzen verelim. Elimizde bir sürü tabak da var bu arada. Kayışa gerek yok. Şimdilik kalsın. Tamam, bu dursun elimizde. Bir tane kılıcımız yeter bize şimdilik. Şimdi ben abi ne yapacağım biliyor musunuz? Çok çılgınca bir şey yapmayacağım. <laughs> Evet, yapmayacağım, korktum. Şimdi. Zaten bunda şey var değil mi? Gel bakalım sen bro. Şöyle bir ayar çekelim sana. Gel. Tamam mı abi? Bu arada şunu koyalım. Umarım bir ork yoktur çevremde. Bunu da alalım böyle. Tamam, 4 tane de şey varmış. Şu an ihtiyacım yok. Ork yok mu ork? Gençler. Burada ork yok muydu ya? Siz öldürüyordunuz. Abi orada neler var? Neyse, önemli de bir şeyler yok. Şöyle bakalım etrafımıza, hiç ormana girmeyelim abi. Şöyle yolumuzun üzerinden devam edelim. Elimize de kılıcımızı, yayımızı hazır tutalım. Devam edelim.
Böyle bakabilir miyim? Bir şey yok. Bu arada güneş doğuyor zaten. Oo, işte bu. Abi şey yapmışken bunları da almak lazım. Dur dur dur. Bu atı kullanmak çok zor ya. Hızlıymış baya. Ulan bir öldüremedik. Ver seni öldüreyim. Hop. Bayım sizin tunikten yapamadık ya. Şimdi umarım yeterli derim olur. Kaç tane derim var? Daha henüz yeterli değil. Yaklaşık bir 20 tane mi olması lazım? 17 tane mi, öyle bir şeydi sanırsam. Şurada da bir tane tavuk var. Onu da alacağım. Şöyle. Abi orada ne var? Orklar var gördüğünüz gibi. Orkları alalım. Oo, güneşten etkileniyorlar. Modda vardı. Oo, çok iyi. Sabah da oldu. Burada bir tane daha olması lazım. Sen ne çirkin bir şeysin. Şunun tipe baksanıza. Bir gözü yok sanki. Ya nasıl vurdun ya? Bir yayımızı deneyelim. Hiç denemedik. Hop. Bir tane kafaya. Acaba güneş öldürüyor mu onları? Onu da merak ediyorum. Güneşin etki ettiğini biliyordum ama öldürüyor mu falan ondan emin değilim. Yoldan saptık bu arada biliyorum ama şu yolumun üzerindeki abi kuş öldürebiliyor muyum? Nerede? Gitti. Tamam, yolumuza devam edelim. Yeteri kadar ork öldürdüğümüzü düşünüyorum. Şöyle toplayalım. Burada ne var ne yok. Bak bayım bayım bana görev. Tamam, vermiyorsunuz, vermeyin. Biz yolumuza devam edelim. Böyle daha iyi oluyor sanırsam. Bu arada at çok hızlı ya gerçekten. Hop hop hop, nereye kadar? 4 nala gittik. Bu arada çok ranger var ya. Bu kadar ranger ork öldürmeme engel. Bakalım. Burada bir tane kule var. Burada da var ve burada da var. 3 tane var. Gidelim mi abi? Ne olur ne olmaz. Kulelere gidelim çünkü güzel itemlar bulabiliyoruz. Onları ork sandım. Tamam. Şuradan mı tırmanalım? Buradan tırmanalım. Neyle tırmanacağız? Çakılla tırmanalım. Neden? Çünkü abi çakmak taşı falan elde edebiliyoruz. Kırdığımız zaman, kırarak indiğimiz için aşağı. Şöyle çıkalım yukarı.
Ha, şöyle inebilirsek. Tamam. Güzel. Bunları alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım ve kemiğimizi de alalım. Bırakacağımız bir şey var mı? Bu var. Bu var. Başka var mı? Başka? Başka yok. Görebildiğim yok. Bu ork kemiği mi? Tamam, bu ork kemiği. Bu normal kemik. İnsan kemiği herhalde. Tamam abi. Gidebiliriz. Şuradan düştüğümü düşünsenize. Öldüm direkt. Hop hop hop. Abi şaka yapmıştım aslında. Hop, bir tane çakmak taşı elde ettim. Çok iyi. Bu arada kürek yapabilirim belki ama ne bileyim, yapmadım. Şurayı da kazalım. Atımız bizi terk etti mi? Hayır. Uzağa gitmiş. Evet. Şimdi abi. Orada inekler var. Burada bir tane şey var. Kule daha var. Ama yeter, kuleleri artık hop çıkmayalım. Şöyle ben inekleri alacağım. Nerede? Lan lan lan. Abi atı kullanmak çok zor. Hop. Abi çok hızlı gidiyor ya. Vallahi ezbere vurdum ha. Şimdi sizi de çok iyi. Ve siz. Abi duramıyorum ya. Et kesmeden yapamıyoruz. Şimdi yolumuz burasıydı değil mi? Tabii ki tersten gidiyoruz ama şu inekleri de bir alalım. Deri elde etmek istiyorum ki Ranger takımı tamamlayayım. Onu merak ediyorum. Bakalım ork öldürdüğümde görünmez olacak mıyım? Eğer oluyorsa gerçekten çok iyi. Lan lan lan. Güzel. Evet, bir tane de yün almam gerekiyordu zırh için. Şu abi dur, seni öldürmeyecektim. Tamam, ben yoluma gideyim o zaman. Görev verdi. Ne diyor? 27 tane dağ trolü öldür diyor. Evet. Ama öldüremeyeceğim dostum. Dağ trolünü nerede bulacağımı daha iyi bilmiyorum. Şimdi bir L'ye basalım. Neredeyiz? Tamam, o kadar da uzakta değiliz. Bu arada bayağı yerlere waypoint noktaları açık. Evet, şöyle bakalım. Abi burası da açık. Buradan da gidebiliriz. Şöyle bakıyorum bu arada. Hızlı hızlı hemen. Evet. Tamam abi. Daha sonra buraya geliriz zaten.
Şöyle bakalım, buralarda Ranger'lardayız şu an. 14 tane düşman öldürmüşüz falan filan. Buraları tam olarak bilmediğim için batı. Tamam. Buralarda görevlerimiz var. Abi biz bunu yazmamış mıydık? Ranger demiştik. Böyle değişik. Dur dur. Yeşil yapacaktım. Yeşil rengi çok severim. Tamam, bunu da hallettik. Kalkan. Kalkan alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Tamam, bunları da hallettiğimize göre. Abi vurabilecek miyim ben bunları? Friendly Fire açık mı acaba? Ha. Tamam. Çok iyi. Friendly Fire. Yani PvP kapalı. O çok iyi. Böyle savaş esnasında, çünkü eskiden hatırlıyorum bu oyunu 1.5.2'de oynamıştım sanırsam. Yoksa 1.6.2 miydi? Öyle bir şeydi. Orada abi ne oldu? Ork sesleri buradalar. Büyük ihtimalle orada bir şunları alalım. Büyük ihtimalle orada bir spawn noktası var. Acaba baksak mı ya? Şimdi bakmak istedim. Bilmiyorum. Lan hadi demir kılıçla keseceğim. Dur. Abi çok uğraştık ya bir inek için. Şimdi neredeydi o? Burada bir yerde miydi? Şöyle kıyıdan köşeden bakabilir. Hop. Hop hop hop. Kaldık burada. Kalmadık. Oo, bu atın özelliği iyi zıplamasıymış. Her atın farklı özellikleri var demiştim. Hatırlarsanız bu atın da özelliği iyi zıplaması. Abi orada spawn noktası göremiyorum. Neyse, ben onu bulmakla hiç zamanımı kaybetmeyeyim. Bu arada benim en kısa zamanda bir kılıç yapmam lazım. Şu an üşeniyorum yapmak için. Ya crafting table'ı çıkar da şeyleri al da. Yerde mi? Tamam. Bunu da aldık. Devam edelim şimdi. Görev. Görev yok. Sizden. Sizden de yok. Ben devam ediyorum o zaman. Sanırsam az bir zamanda bu Lindon'a ulaşacağımızı düşünüyorum. Bayağı kısa bir yolumuz kaldı. Hop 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 hop. Şu tavukları tam kesmek için duracaktım. Şöyle alalım bunları da. Bu arada çok fazla tavuğum var. Acaba tavukları mı pişirsem? Havuç niyetine. Onları mı kullansak? O ne? Kule gibi bir şey. Kule değilmiş. Tamam. Kule olmasın zaten. Hiç çıkasım yok şu an. Şöyle Ranger'lara getirelim üstteki işaretleyicimizi. Aslında ev yapmak için şu aşağıdaki taşlar gerçekten çok güzel. Dur abi. Ha, onu fark ettim. Evet abi, şöyle devam edelim. Eğer ev yaparsam ileride Middle Earth'te bu taşları kullanacağım. Şimdi arkadaşlar. Abi daha yolumuz şu kadar bir şey var. Ya isterseniz tabi buraları kesebilirim. Kessek mi, ne yapsak? Zaten geceye kadar burada dümdüz ilerleyeceğiz abi. Şöyle. Hop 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 hop. Kasma. Bekliyorum. Tamam. Yüklenmesi iyi. Bu arada sanırsam yeteri kadar. Şunları da alalım. Hop, alamıyor muyum? Alacağım seni. Gel buraya, işte bu. Aa, derileri alamadım. Alamadık. Abi lanet olsun, alamıyorum. Aman be. Evet, biz yoldan devam edelim. O bir at daha bulduk, çok iyi. Bu arada artık olmuyorsun değil mi? Şu demir at zırhını belki atabilirim. Ya da satılıyorsa satacağım. Burada ne güzel atlar var. Yukarıda da atlar var. Hadi harita oluşsun. Bu at çok hızlı gerçekten. Ve gece oluyormuş bu arada ya. Aslında kesmeme hiç gerek yok. Gece oluyor abi. Şöyle ilerisi de düzlük zaten. Düzlüğe çıkalım. Zaten Lindon birkaç günlük mesafede sanırsam. Abi mod çok güzel ya. Yani uzun süre oynayabilirsin. Bu arada bunlara vurdum mu takip ediyor abi. Vursak mı bir tane? Hop. Hop hop, gelme gelme, tamam. Oo, bayağı şeymiş, korkakmış. Biz de yolumuza devam edelim. Bu arada güneş batıyor abi. Böyle tedirgin tedirgin devam edelim. Ranger'ların mekanındayız şu an. Deri miktarım yeteri kadar var deri. Ama abi bende zaten demir zırh var ya. Aslında bu Ranger'ların Ranger'ların zırhı bizdeki yani nasıl söylesem vanilla dünyadaki deriye benziyor aynı. Yani o kadar güç veriyor ancak. Ama özelliğini tabii ki bilmiyorum. Çünkü elflerde de deriden yaptığın zaman zırhı hız veriyor. Ama Ranger'larda vermiyor diye düşünüyorum. Yani önceki sürümde öyleydi. Belki değişmiştir tabii, onu bilmiyorum. Şöyle. Bu arada abi yeterince gelişirsek belki Utomma'ya falan gideriz ya. İyi olur. Dur dur dur. Yanlışlıkla vurdum ya. Oraya çıksam mı? Çıkmayalım. Biz yolumuza devam edelim. Abi çok acıkmış eleman. Oo, burada bayağı şey de var. Ama şunları bir ne yapalım? Koyalım şöyle. Başka? Şunu atacağım. Bu bir işe yaradığı yok. Tekrar da almayalım. Evet. Şöyle. Hop hop hop. Biri bana ne attı abi? Şey attı sanki. Birileri. Kimse yok. Yani beklenir. Ork olabilir sonuçta. Bayım ork gördünüz mü burada hiç? Oo, ne diyor? 28 tane Angmar Warg'u öldür diyor. Evet. Yani neden bu görevleri de kabul etmiyorum onu da söyleyeyim. Çünkü dur. Oo bayım abi şu an hardcore'da oynadığımız için korkarak çok iyi. Çok iyi de bayağı canımız gitti. Biraz daha dikkatli oynasak. Hop, ne yaptım öyle? Niye oka geçti abi? Çok saçma. Heh, aldım okumu. Güzel. Evet, bakalım. Lindon'a gidene kadar herhalde bir 30 tane ork öldürebiliriz belki. Çünkü gece bayağı aktif oluyorlar. Gördüğünüz üzere. Evet abi şöyle devam edelim yolumuza. Gel gel. Gel. Hop lan. Abi bu Ranger'lar kime çalışıyor anlamıyorum ya. Gel. Gel hacı gel. Gel. Biraz daha. Çok iyisin. Şöyle yemeğimizi de yiyelim.
Şöyle bakalım yolumuza. Tamam, yolumuz devam ediyor daha. Hadi can dolmuyor ya. Bir an. Oo, arkada ne var? Sendin değil mi? Bir şey attın çünkü bana. Elinde de balta var ya. Baltayla beni öldürecek sanki. Burada canım... Abi o kadar hızlıyım ki hani orklar görse bile herhalde bir şey yapmıyor. Yani yakalayamıyorlar. Çok hızlıyım. At gerçekten bayağı hızlı. Evet. Abi yol devam ediyor sanırsam, öyle mi? Şöyle devam edelim yolumuza. Hop. Evet. Bak orada gördüm. Hii, abi bunlar şey ya, okçu. Okçulardan nefret ediyorum. Öldürmesi çok zor gerçekten. Hiç okçulara bulaşmayalım. Yolumuz daha devam ediyor çünkü. Ve yolumuzun üzerinde bir tane daha var. Bu pisliklerden. Ve bu kolay ölenlerden. Lan çok hızlı geldi. Hop, kasmadan ilerleyelim şöyle. Çok hızlı gittiği için haritayı yüklemek amma şey alıyor ya. Keşke bu yollar biyomlar arası daha geniş olsa ya. Onu düşündüm şimdi. Bu yolları gerçekten çok sevdim. Bana güven verdi. Nereye gittiğimi en azından. Hop, vuramadın değil mi? Hop, vurdun. Gel bakalım. Gel. Ya. Abi orada bir şey var. Neydi ondaki? Ondaki bayağı güçlü. Abi çok güçlü ya. Şöyle item çalalım adamın düşürdüklerini. Aa, burada kimler var? Bakın. İşte Lindon'a vardık abi. Bu kadar. İlk elfimizle konuşalım. Yüksek elf bunlar. Dostum. Ya. Evet arkadaşlar, Lindon'a geldik. Ve bundan sonraki bölümlere Lindon'dan devam edeceğiz. Şöyle de gösterelim. Evet abi, Lindon şöyle renk ayrımını görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümden Lindon'dan devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.